Oğlum nasıl lan? Lan! Nasıl lan mermi? Oğlum sen mermi değiştirmedi mi? Evet. Karşı base'den öldür beni bomba. Öyle olmaz anasını satayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınıza geçen bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta rank atıyoruz. Yanımda tabii ki de kimse yok. Çünkü bronz rankında olduğum için ister istemez yerime izleyicilerimi alamadım. Ama siz de benimle oynamak istiyorsanız D C'ye katılabilirsiniz. Açıklama kısmında D C linkim bulunuyor. Aklımda şöyle bir şey var. Videoları çektikten sonra belli bir ranka geçtikten sonra sizinle birlikte oynamayı düşünüyorum. Şu an bronzlarda çok fazla insan yok ama şunu söyleyeyim. Gümüş rankında ve altın rankında sizinle oynamak istiyorum. O yüzden açıklamalardan Discord adresine kesinlikle ve kesinlikle katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şuna bir bin like gelirse çok sevinirim ve her gün neredeyse video gelmeye devam edecek. Bu arada twitch nokta tv slash umut çakmak'tan en fazla iki günde bir yayın açmaya çalışıyorum. Hatta günde bir yapmaya çalışıyorum bunu. Aynı şekilde o yüzden açıklamalardan veya twitch nokta tv slash umut çakmak'tan takip etmeyi ve yayınlarımı izlemeyi kaçırmayı unutmayın. Kaçırmayın. Abi az önce mükemmel bir rank attım. yedi birden mükemmel bir comeback atıp maçı kazandırdım ve otuz yedi kill aldım. Ve bu bilin bakalım bu rank e, neden gitti? Bu video neden yok şu an? Neden yok biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bilgisayarım mavi ekran verdi videonun ortasında. O yüzden bütün video çöp oldu. Evet buldu. Geçen maç raid'ti bu arada, otuz yedi kill aldım. Farklı map gelsin. Hep raid oynamak istemiyorum lütfen. Düzgün bir map. Gene raid. Oğlum üçte üç tek kaçırdım. Hani silinen mavi ekran olan videomda da raid'ti. Gene raid. Düşkürtmeler sadece raid oynanıyor galiba. Hadi bakalım. İnşallah kasmaz ve güzel bir video olacağını umuyorum. Niye oyun sesleri yok? Onu anla. Bak kasıyor abi gene ya. Şu an bir tık şansımı zorluyorum gibi. Kasa kasa oynuyoruz zaten hala. Yardım oğlum. Hadi oğlum. üç oldu. Artık takım geleceğiniz mi? üç kilo aldım. Bombayı kuruyorum. Ama bizim iki ve iki kalmışım. Ve canım yok. Bombayı kurup şöyle yaparsam. Bir saniye. Ya saçımdan düşüyor diye şey yaptım. Evet. İlk round'u vererek başladık. Takımda kill alan var mı bizim takımda? Evet. Olsun. Kötü bir başlangıç ama ben eko kalacağım. Bizim takımdan silah alırsam alırım. Titreme neden olabilir? Bu tit... Abi otuz F P S'e düşme ama ya. Sen iPad'sin ya. Bu kadar ne olmuş olabilir ya? Silahını çekemedim. Oo, bizim takım üç ve ikiye getirdi ama bizimkiler force'tu. Yani bütün paralarını harcamışlardı. O yüzden biraz işimiz zor gibi geliyor. Bakalım bu videoda da güzel comeback atabilecek miyiz? Arkadaşlar bundan e, diyordunuz ya e, iPad'in kaçıncı nesil falan diye. beşinci nesil iPad alınmaz artık durumunu görüyorsunuz. Bu niye titriyor ben onu anlayamadım sadece. En büyük sorun o aslında.
Görkem kafan güzel galiba. Niye öldü? Ha, dur adamların rütbelerine bakalım. Bronz. Ben de bronz birim bu arada. Marul'un rütbesi yok. Ve bizim adam ödülü yapar. Aa, demir var. Bu maçı alabiliriz ya. Demir, demirler de var takımda. Oo, bizim takımda demir. Daha neyi düşürebilirim arkadaşlar? Peki onu da yorumlara yazın bu sefer. Ee, pik atmak istemiyorum. Onların koşmasını istiyorum burada. Şu an cross koydum. Bekliyorum adamın gelmesini. Ay çok güzel neydi yedim kafama. Ama onu da yersem küfür ederim bu sefer. O duvar geçirmiyor mu? Oyunda bütün her yere geçiriyor. Orası mı geçirmiyor gerçekten? Abi orası, o silindir gerçekten geçirmiyor mu ya? Çok merak ettim. Gerçekten çok merak ettim ya. Neyse City tarafında daha iyiyim. O yüzden o kadar da üzülmüyorum. Ve maçı şöyle bir, bir üç dört round alırsak bu tarafta kazanacağımıza inanıyorum en azından. Şu ekran niye bu kadar... Oyun niye... Evet abi oyun komple gidiyor. Şimdi sinir oldum işte. A K ver abi bana. Hadi oğlum iPad gel kendine. Çabuk abi hadi tokatlayacağız karşıyı. Bizimkiler de mid pick aldı. Ya adam A P. Ve bizim üç kişi nereye... Şu, şu arkadaş niye vuramadı, beni öldürttü boş boşuna ya. O ikinci pick de beni öldürtmemeleri lazım ya. Takım sağ olsun. Neyse. Neyse ben, ben de hata. Biraz bireysel oynamam lazım. Geçen maçta on numara oynadım. Bu maçta ikide bir ölüp duruyorum ya. Çok şanssızlık üzerime geldi. Toparlayacağız. Daha üç sıfır. Hani dört sıfırda bu maçı elde verdik büyük ihtimal. Alabileceklerini zannetmiyorum. Ki alamadı. Şu, bu tarafta bir dört el almamız acilen lazım. Diğer tarafta işimiz daha da zor aslında. Benim aim'im iyi ama orada daha zorlanacağımızı düşünüyorum. Adamlar çünkü toplu gelmeye başlayacak. Ve adamların aim'leri de kötü değil. Geçen maçtaki gibi yani. Atam kaçırdığım maçtaki gibi. Şimdi silah alırken ölecek. Hadi abi. Hadi oğlum. Yanlışlıkla vurdu ama neyse enti. dört sıfır olacak dedim. Şu an dört dörde çevirebilir miyiz? Bir ihtimalimiz var. A K mi çeksem şey mi çeksem? Çok kararsızım ya. A K'yi neden çekiyorum diye soruyorsanız spreyini daha rahat atabildiğim için. S G daha güçlü bu arada. S G almanızı tavsiye ederim ama A K'nin spreyini daha kolay atıyorum diğer silahlara göre. Bomba niye bende bak şimdi ben rushlamam lazım şu an. Neyse ben önden gitmeyeceğim. Ben cross koyacağım. Buraya bir tane bomba gelecek. O yüzden böyle bekliyorum. Oğlum nasıl lan? Oğlum anor... Bak shoulder peek atıyorum, geri çekiliyorum ve adam geliyor beni öldürüyor duvardan. Yani ben fark ettiyseniz canımın yarısını duvardan ölüyorum. Abi gerçekten şu an aşırı tildim bak. Bu maçı almamız lazım. Bu maçı almak için elimden geleni yapacağım ya. Artık çok saçma ölüyorum ya. Gerçekten çok saçma ölüyorum. Adama shoulder peek atıyorum. Shoulder... Hadi aldın onu helal. Hadi ilk elimizi alıyoruz. Alam alamıyoruz ben size söyleyeyim. Adam Avukla şov yapacak. Bu bizim adam ölecek bak şu önden giden. Sen bombayı niye kurmuyor bizim takım? Abi over tilt'ım harbi şu an. İlk elden üç kill alıp sonra bir tane bile kill alamadan öldüm ya her round. Aşırı tildim ya. Bak bomba buradan gidiyor, diğerleri şeye gidiyor. Bu kurup bomba bak izle. A gidiyor. A aldı. Güzel. Yanlışlıkla da olsa bir el aldık. Ben ne yapayım şu an? Şu an ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Gerçekten ne yapacağımı şu an o kadar çaresiz hissediyorum ki sizin ne yaşadığınızı anlıyorum düşük rütbelerde. Tüm takımı ben öldürdüm. Öyle mi oldu lan Görkem? Görkem ilk elde ben de üç vurdum ama iki kişiyi alıp oyunu kazanamadık ilk eli. Neyse. Sokarım bir daha shoulder peek. Lan niye çık abi? Nor Neden? Oğlum buraya çık. Side içi iki var. Infosunu aldığımıza göre ben peek atabiliriz. Diğeri nerede acaba? Diğeri hiçbir infom yok. Info almaya çalışıyorum. Bence burada. Doğru tahmin ama donmaktan çeviremiyorum. Doğru tahmin yaptım. Güzel prefire denedim ama alamadım. üç v bir gitti. Ama toparlayamıyorum şu an kasmaktan ya. Şuna baksana, birlikte gidiyoruz, elli F P S'e düşüyorum. El, abi harbi çok zor işiniz. Vallahi bak kabul ediyorum şimdi. Kimse buradan peek atmıyor değil mi? Mükemmel. Neden böyle bir flashback'i tercih? Çok merak ediyorum. Bir tane arka geldi. Güzel bir kill. Bilerek peeklemedim. O bizim adamın içinde ben ölürüm diye. Bomba nerede ya? Şu an çok riskli hareket. Adamın A P'si iyi. Bu yüzden riskli hareket. Adamın doksan... Ya büyük ihtimal Smurf'le geldi. Baksana bu kadar iyi A P oynaması şaş- şaşırtıcı bir hareket yani Bronze'un. Ben bizim takımın ne yaptığını bir çözsem oynayacağım ona göre. O yüzden City'de işim daha kolay olacak. Bireysel performansa kalacak City'de oyun. altı bir. Comeback atabiliriz. Hala atabiliriz. Sadece benim biraz oyunum kasmaması gerekiyor ya. Gerçekten şu kasmayı çok acilinden çözmem lazım. Evet, karşıda kes, karşıda da bir Smurf var. Yellow kesin. Aa, bomba niye ben ben niye bomba bendeyken takımla aynı yere gidemiyorum bir türlü ya. Mid'de A P ile bekliyor bu arada Yellow büyük ihtimal. Bak şimdi bombayı alın benden. Tamam, ben şurada adamı vuracağım Yellow'u. Orada adam mı gördüm, bana mı öyle geldi? Yellow düştü mü? Yellow düştü. Ben buradan geleceğini düşünüyorum bir tane adamın. O yüzden buraya... Evet, adam orada değil. O yüzden içeri yardıma gidiyorum şu an. Bizim takım içeri girebilsin diye. Şu an adam orada. Sağda. Şöyle bizim takımımıza yardımımızı edelim. Ben demek ki biraz yavaş oynamam lazım. Ben önden oynarsam bizim takım kill alamıyor. O yüzden yavaş oynayacağız. Taktik, yeni taktikler geliştireceğim. Bizim takımda hızlı oyun olmuyor. Elimizden gelince yavaş... Bombayı almış, tamam. Elimizden gelince yavaş oynayacağız. Ve cross koymam lazım. Bakayım bizim ta takımı izleyeceğim ya. Ama bomba oynamıyor. Evet, bomba A'ya yöneldi. Mükemmel ya. Oradan rushlayıp ölmeyeceğim. Samet geldi. Yellow düştü. Samet de orada. Şuradan bir tane pick gelecek şimdi. Ne diyorsunuz?
Ay, F P S'im sıfıra düştü. Tahmin ettiğim gibi. Bir tane daha buradan pik gelecek. Ben şöyle bir şey yapayım. Tahmin ettiğim gibi bir kill daha. Bizimkiler A'ya koyuyor. A'ya dönmem lazım ama bizim takım nereden dönecek? Şu an nereden dönebilirim? Buradan var mıdır midde adam? Yok, dönmem lazım buradan. Çok hızlı bir rotate atmam lazım. Tamam. İkisi de şeyden gelecek. Tünelden gelecek diye düşünüyorum. Tünel bir düştü. Çok güzel. İkisi de dediğim gibi tünel geldi. Şu an gayet güzel. Yavaştan toparlamaya başladım. Bu arada ikinci vuruşum benim için çok zordu. Sizde ekranda kasmıyor ama ben de kasa kasa cross koydum. Nereye cross koydum hiç fikrim yok. Ezber vuruşlar attım yani az önce. Yani bir ile üç kolaydı. bir ile üç çok kasmadı ama ikinci vuruşta aşırı zorlandım. altı üç, hadi comeback atmamız lazım ya takım. Çok kötü mü gitti bomba? Şu direkt nasıl geçirmiyor? Ben hala onu anlayamadım ya. Buradan rushlayanlar için cross. Avuk'la gerçekten iyiyim normale göre. Güzel, bizim takım gayet düzgün oynuyor. Arkadan gel. Ben bekleyeceğim ya. Valla. Çık ama. Evet, oyun niye beni trollüyorsun ya? Neden ya? Bana bunu neden yapıyorsun? Tahmin ettim bir yer. Diğeri nerede göremedim. Şuraya bir... Nasıl ölmedin lan sen? Bir can zorlamıyorum. Ee, bende şans olmadığı için. Buraya kurdum bilmiyor. Hadi. Bakma buraya. Lan! Nasıl lan mermi? Oğlum sek... Mermi değiştirmedi mi? Oğlum sekiz... Ben değiştirmedim mermimi, gittim. Abi nasıl lan? Mermim yok. Ben mermimi değiştirdim. Ya değiştirdim. Saymamış mermi değiştirdim ya. Anasını. Oo neyse, üst üste geliyor her şey. Güzel. Güzel güzel. Beni bunlar sinirlendirecek. Bunlarla böyle alacağız. Sinir... Bak şu an sinirlenmeye başladım. Çok pis. Oğlum. Anasını avradı böyle oyunun ya. Şu an bak az önceki maçtan sonra böyle burama geldi oyun. Şu an bak çok sinirlendim gerçekten. Abi nasıl ya, ben sekiz değiştirmedim mermimi ya. Oğlum mermiyi değiştirdim. Hatta adama pik attım. Toplam tam sekiz mermim vardı. Bak onu da hatırlıyorum. Hani sekiz mermim var. Mermimi değiştirdim. Pozisyon değiştirdim. Adam buraya bakmayacağı da belli. Ben sıktım. Ve adam ölmedi. Ben onu da anlamadım. Hani nasıl oğlum? Nasıl lan? Adam bir de P iki yüz elli artı A U G mermisini ölmedi bir de.
Bizim takım iyi oynuyor şu an. Ay, duvardan çok yalan güzel attı. Bak elim ayağım titriyor şu an ya sinirden. Yemin ederim bak şu an şey yap göster, elim gözüküyorsa yani gerçekten sinirden titremeye başladım şu an. Sinirden titreme konumuna geldim. Hani cenabetliğim var ya, böyle şeyini yazdım. Master'ını yapıyorum şu an. Arkadaşlar bana lütfen yardımcı olun. Hani bu kadar cenabet olamaz bir insan ya. Biliyordum buradan rush geleceğini. O yüzden bekliyordum hani piklesin diye. Side içi var bir tane. A'ya döndürebilirsem çok sevinirim. Bak tek isteğim arkalanmıyor. Bunlar ses kasıyor bu arada solda falan diyorlar. O yüzden bizim adam koşmaması lazım. Niye koşuyor bilmiyorum. Gene B'ye giriyorlar bizimkiler. Top, B'ye toplandı. Ben bizim takımı satamıyorum şu an. Oğlum bunlar yerele yazdığının farkında değil galiba. Bak ilk mermimi değiştireceğim bu sefer. Windows gelirse çok ağlarım. Bu sefer oraya mı bakacaksın ha? Ha, kolaydı. Az önce bak özellikle mermi değiştirdim bu sefer. Büyük ihtimal çok hızlı silah değiştirdim elimden. Hani mermi değişti diye bıçağa geçtim. Ve gerçekten hazır şu an e, altı altı yapacağımız durumu daha kötü duruma getirdik. Mükemmel bir detayım ya ben. Vallahi bak. Cenabetlikte çığır açtım ya. Bu arada kasma gitti iPad. Oğlum ya da ben gözlerim alışmaya başladı. O da mantıklı ya gitti. Aşırı low'um ya. Şu an nereye geç cross koyasımı bilemedim. Yakalandım. Bak bana çektim. Üzerime çektim şeyi, agroyu. Ta, a, bak o site'deki iki tane vurması lazım en az. Mükemmel ya. Bütün ay bak beşi üzeri üçü üzerime koşuyor. En az üçü üzerime koşuyor. Ve bir kill, al bir kill aldı adam. Adam S G çektim diyor ya. S G çektim diyor ya. Buraya prefire gelecek, o yüzden çok seri içeri geçtim. Çok güzel bir kill. Orada S G düşürdük. Bu kadar. P iki yüz elli bu kadar hasar çıkıyor arkadaşlar. Ç- A U G çekme sırası bende. Şu an silah çekme sırası bende. Az önce A U G olsaydı bu arada nah girmişlerdi olsaydı da. Dua edin. Çok dua edin hem de. Orada benim A U G'um yüzünden şey P iki yüz elli olduğu için kaybettik. Ve pozisyonumu orada P iki yüz elli olsaydı bir sprey atardım. Adam oradan zaten pik atamazdı. Uçamazdı zaten de. Neyse enti diyoruz. Şuraya bir tane nade sallamak istiyorum. Direkt çekiyorum. bir kırk sekize nade atılıyor abi buraya. Onu söyleyeyim bilmiyorsanız. Şöyle bir nade. Evet adamlar. Ya sen ciddi olamazsın. Yukarıdan bomba geldi. Oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oo! Ne oldu abi? Çöz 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 çöz.
Çok iyisin. Ben silahımı save'leyeceğim. Buradan bir gelir mi? Çok güzel. Oğlum haritada dedim A'da bomba. Bombayı A'ya kuracaklar. Geri kaçayım dedim. beş kez üzerime çullandı. Bu arada bombanın güzelliğini gördünüz mü? Asist aldım o bombayla. Hadi be, bir comeback daha yok mu be takım? Kasmıyor bak, şu an cihazım kasmıyor. İnşallah kas daha da kasmaz da rahat rahat oynarız. Bak bombanın timingini... Oyun daha geri atacağım bir daha beni. Oğlum bu adam nerede? Sen ne yapıyorsun burada? Anasını avradını. Abi ya sabır ya sabır. Allah'ım kendimi... Evet abi geç geç. Oğlum bu adam burada. Ben nasıl ölüyorum oradan rush atan adama? Nasıl lan nasıl? Ben oradan rush atan adama nasıl ölüyorum? Adamın bizim baktığı yerden geliyor ya. Evet, sağına soluna bir güzel selam verdi. Bu da A'ya gidiyor. Evet arkadaşlar, bu maçta Umut'u trollüyoruz adlı bir video. Bak bizim adamın geldiği yerden adam gelip vuruyor beni ya. Ben bizim adamlara niye güvenemiyoruz oğlum? Haritaya bakmıyorsun. Adam koşmuş, pusmuş, diğeri gelmiş oradan geliyor beni arkalıyor. Allah'ım sen, sen konuyu biliyorsun. Bana sadece ve sadece sabır ver. Başka bir şey istemiyorum senden. Ben şu an ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten çok çaresiz hissediyorum şu an. Çünkü her yerden adam geliyor. Ve bizim adamın geldiği yerden adam beni vuruyor ya. Bizim adam gidiyor pusuyor. Oğlum nasıl birbirinizi görmeden geçiyorsunuz lan? Giriyor bir tane sayda girdi. Bu bir. Bir tane daha site içi var. Sakin ol. Sen elinden geleni yapıyorsun bu takıma. Daha yapacak hiçbir şeyin yok. Gerçekten arkadaşlar bronz rütbesinde olan, düşük rütbede olanlar herkese ama herkese sabır diliyorum. Gerçekten ne olacağını kestiremiyorsunuz. Ben size taktikler anlatıyorum ya. Abi öyle bir şey yok. Ne olacağını hiçbir zaman bilemiyorsun. Mükemmel bir nade. Canı çok az ve benim canım da az. Güzel. Az önceki vurdum adam. Şu an şu an fight'a girmek istemiyorum. Param yok ve kaçıyorum. Evet. Herkeste niye ping var? Bende de ping var. Şu an şu an kaçış abi. Her yerden gelebilir. Şu an çok kötü pozisyonum ama neyse burada kalacağım. Risk alıyorum. Canım az zaten. Çok çok güzel hasar vermişim. Ama alamadım yani. O göt korkusuna da daha da pikleyemedim o on canlı arkadaşlar. Hani bu takımı artık canlandırmak için ne yapayım? Bak oradan giriyor adama evden ya eve çıkan adamı arkaladım az önce. Niye bu kadar küfürlü konuşuyorlar lan? on bir yedi hadi. Bu maça bir comeback'imiz var da benim biraz şanslı olmam lazım bu comeback'i atabilmem için burada. Evet, A P'leri var ve bu durum beni çok üzdü. Window var. Mid de aşağıda gelebilir ama ben Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Base'e koşacağım. Akıl oyunları yapacağım. Beni şu an orada bekliyorlar. Önüme adam çıkarsa bütün bağırarak çığlık atarım burada. Erkeksi çığlığımı atarım. Yapmayın. Önüme bir kere de sürpriz diye çıkma. Sen niye buradan döndün be dostum? Infoyu verdi iki kişi. Buraya koyacaklar cross'unu ama rushlamak zorunda. Ben de anasını o silah niye çekiyorsun ya? Adamlarda şey yok ki. Şu kadar korku yok vallahi bak. O yüzden problem yaşıyoruz zaten. Neyse abi. Şu an şu an maçı maçı kaybettik. Çok zor buradan döndürmemiz. Ben yani şov yapmam lazım da benim de şovum nereye kadar? Bok gibi bomba attım bu arada. Mükemmel. Sö- Arkadaşlar sövmüyorum. Benim yerime yorumlara sövebilirsiniz. Ama ben sövmeyeceğim. Evet. Karşı base'den öldür beni bomba. Öyle olmaz anasını satayım. Cidden karşı base'den bomba öldürüyor ya. Oğlum bu bomba tek mi atıyor üzerine gelince galiba? Hani o kadar uzaktan vurduğuna göre. Arkadaşlar bu kadar. Gerçekten elinden gelen bu. Bu maçı almak için elimden geleni yaptım. Cenabetliğimle kazanamadım ya şu maçı. Gerçekten bu cenabetliği kurtaramadım ya. Yani anca bu kadar oluyor. Kaç kill aldım bilmiyorum. Bakarız şimdi. E dediğim gibi sonlarını da göstereceğim. Oyunun sonlarını göstereceğim demediysem de şimdi demiş oldum. Büyük ihtimal demire düştüm diye tahmin ediyorum. Yani demir dörde düştüm. Abi e, on dokuz on beş gitmişim. Bizde Selman kötü oynamış. Bak bizim takımdan tek istediğim şuydu. Bana haritada adamların yerini göster. Abi aynı yerden gidip nasıl birbirlerini göremiyorlar ya? Oğlum hala aklım almıyor ya. Neyse lafı çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha da güzel videolar gelecek. Bu maçı kazanamadığıma gerçekten yani üzülüyorum ya. Bak elimden geleni yapıyorum. Vurmaya çalışıyorum. Bazen o kadar saçma ölüşler oluyor ki. Hani oyunu şu an direkt kapatıp videoyu oyunu silip tableti camdan aşağı atasım var. Bak o kadar sinirleniyorum. Herkesten gerçekten bronzda altında olan arkadaşlar fark etmez. Platin altındaki herkese akıl sağlığı diliyorum. Gerçekten ne yapılacağı hiçbir zaman anlaşılmıyor. Bu arada karşı takımı da tebrik ediyorum. Elinden geleni yaptılar ve iyi de oynadılar. Bizim takım biraz kötüydü ve ben de iyi değildim yani bu arada on dokuz on beş gitmişim. Yani skorum o kadar iyi değil. Daha da iyi olabilirdi. E, lafı çok uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle o zaman. Hoşçakalın.